Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle postacı geliyor nasıl çalınır onu öğreteceğiz. Önce ben nasıl çal Önce ben bir çalayım, sonra nasıl çalındığını notalarla göstererek yapacağım. Arkadaşlar böyle çalınıyor. Şimdi notalarla beraber göstereceğim. Arkadaşlar ilk sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Bakın. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Bir daha yapalım. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Mi'yi biraz bastırıyoruz. Şimdi sol. Sonra re, fa, mi, re, mi'yi de bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Re, fa, mi, re, mi. Şöyle söyleyeyim. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Re, fa, mi, re, mi. Bunu piyanoda, ben şu an piyano ayarında yapıyorum. Or orada, piyanoda, yani melodikada da yapabilirsiniz. Aynı şekilde oluyor. Şimdi birinci bölümü böyle oldu. Bakın çalayım. Gördüğünüz gibi çaldım. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi. Şimdi ikinci kıtasını çalacağım ama öncelikle birinci, birinci bölümünü çalayım.
Şimdi ikinciye geçtik. Ben çaldım. Sol, fa, sol, la. İkincisi sol, fa, sol, la. Yine aynı şey. Aynısını yapıyor sadece. Bakın şu şekilde. Aslında şöyle oluyor. Gerçekte ikinci bölümü şu şekilde. Gerçekte demeyelim de aslında öyle, öyle yapmamalıyız. Aslında öyle kötü oluyor. Ben bir kere yapmıştım. Aslında şöyle yapalım. En sonuncu bölümü bu. Ama bunu iki kere yapıyorsunuz. Yani şu şekilde. Ben söyleyeyim. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi. Bu birinci bölümü. İkinci bölümü sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. Onu tekrarlayacağız şimdi. Yapıyorum. Gördüğünüz gibi yaptım. Böyle olacak arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bak postacı geliyor. Ça ta, çaldık çok güzel bir şekilde anlatımlı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.